Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda tığ işinde en çok kullanılan birkaç tane örgü tekniğini göstereceğim. Bunlar sihirli halka, çift katlı sihirli halka, sık iğne, çakma sık iğne ve trabzan. Şimdi tarifimize sihirli halkayla başlayalım. Sihirli halkayı motiflerimizi başlarken özellikle amigurumi modellerinde sıklıkla kullanıyoruz. Sihirli halkanın özelliği ortasının motiflerde başladığımız ortanın delik olmaması ve istediğimiz gibi iyice sıktırabilmemiz. Hemen başlayalım. İpimizi alıyoruz elimize. Parmağımıza normal sarıyoruz. Bakın şöyle bir miktar uzun bırakıyorum ipi. Bunu orta parmağıma doluyorum. Şöyle alttan geliyor. Şu şekilde. Sonra tığımızı alıyoruz. Bu doladığımız ipin altından çıkarıp şöyle diğer ipi tığımızın başına doladık ve çektik. Sonra bir zincir yapıyorum buraya. Şimdi başlamış olduk. Bakın burada kocaman bir geniş halka var. Buraya ister yapacağınız modele göre, artık ilerlemenize göre trabzan mı yapacaksınız, sık iğne mi yapacaksınız, ne yapacaksanız onu yapabilirsiniz. Şimdi ben burada sık iğne ile göstereceğim. Bakın hatta trabzanla göstereyim. 2-3 tane zincir çektim. Trabzanla göstereyim, daha net görünür. Sık iğne küçük olduğu için. Bakın halkayı hiç bırakmıyorum. Şu ipi de hiç bırakmıyorum. Şu şekilde normal trabzanımızı yapacağız. İpimizi doladık. Bakın şu ipin iki katına birden yapıyoruz. Doladım. Hemen bir ikili trabzan yaptım. Bir tane daha. Yine ikili trabzan yaptım. Bakın şu kısa uç burada kalacak. Bu ikisini birlikte örüyoruz. Bu normal sihirli halka, tek katlı olan. Şimdi biraz sonra çift katlısını göstereceğim. Bunda ip tek kat olduğu için belki sağlam olmayabilir diye çift katlı tekniği de var. Onu da göstereceğim birazdan. Şimdi buraya bir 7-8 tane sihirli halka, pardon trabzan yapayım. Sonra bunu nasıl sıkacağımızı gösterelim. Birkaç tane hemen şöyle hızlıca yapıyorum.
İstediğiniz, kuracağınız modelin sayısı kadar buraya sık iğne, trabzan, artık ne istiyorsanız istediğiniz sayı kadar yapacaksınız. Gerekli sayı kadar diyeyim daha doğrusu, modelimiz için kaç tane gerekiyorsa. Bak. Şimdi kapatalım bunu. Bu kadar yeterli. Şuradaki kısa bıraktığımız ucu şöyle çekiyoruz. Çekince bakın daralıyor. Tamamen çekip ortayı iyice, bakın hiç deliği olmadı, sımsıkı bir ortası oldu. Sihirli halka bu. Sonra şunu şöyle motifimizi kapatabiliriz. Evet. Bakın hiç ortası delik olmadı. Zincirle başladığınız motiflerin ortasında delik oluşuyor. Ama bu tam kapalı bir motif başlamak istiyorsanız sihirli halkayı kullanabilirsiniz. Şimdi sihirli halkamızın daha sağlam olması için çift katlı sihirli halkayı yapalım. Hemen onun içinde bir tane ipim vardı benim orada. Yine aynı şekilde bir miktar ipimizi uzun bırakıyoruz. Parmağıma sardım. Bakın bu defa yine aynı şekilde başlayacağım. Şöyle, ama bu kez bir, iki kez doladım. İki kez doladım. Ve yine normal sihirli halkadaki gibi şu doladığım iplerin altından tığı uzatıyorum. Buradan ilmeği alıyorum ve bir adet hemen buraya bir zincir yaptım ve kapattım. Şurayı hiç bırakmıyoruz. Burayı hiç bırakmayacağız. Yine iki tane daha zincir çekeyim. Trabzanla göstereyim tekrar. Bakın şu iki taneyi hiç ayırmıyoruz. Bir süre parmağımızda işleyelim kaçmaması için. Hemen birkaç tane trabzan yapacağım ben yine buraya. Şöyle biraz dolduralım. Hanımlar bu arada videolarımı beğenirseniz, beğeni yaparsanız ve kanalıma abone olursanız beni memnun edersiniz. Ben de bu arada mümkün olduğu kadar size yeni yeni videolar atmaya çalışacağım. Yapmamı istediğiniz, göstermemi istediğiniz motifler olursa bana yorumlarda yazabilirsiniz.
Evet. Şimdi bu kadar yeterli. Bunu yaptık. Şimdi bakın bunu nasıl kapatacağız? Sıktırmayı göstereceğim şimdi bunu. Şu yine ipimizi, kısa ipimizi biraz çekiyorum bakın. Biraz çektim. Bakın hangisi daraldı? Daralan ilmeği, ipi görüyor muyuz? Bakın bu daralıyor. Daralanı mesela bu tarafından daralıyor ya. Şuradan çekeceğiz. Daralan yönün ters tarafından ilmeği çekeceğiz. Bu defa bakın diğer ilmek ip çekildi ve daraldı. İlk önce bunu bir çekiyoruz. Bu istediğimiz sıkıca oturtuyoruz. Bakın burada bir boşluk oluştu. Çektiğimiz ip burada çıktı. Şimdi tekrar şu kısa ucu alıyorum. Bu defa bu kısa ucu çekince o da kapanacak. Evet, bakın o da saklandı. Sonra motifimizi kapatalım. Şimdi bu çift sihirli halka daha sağlam oluyor. Kopma ihtimali daha düşük olur. Örgüleriniz daha sağlam olmuş olur. Evet, sihirli halkayı çiftlisini ve teklisini size gösterdim. Şimdi örgüye yeni başlayanlar için sık iğneyi ve çakma sık iğneyi, bu ikisi arasındaki farkı göstermek istiyorum. Şöyle şu ilk motiften gösterebilirim. Örgümüzü alıyoruz. Sık iğnede tığımıza ip atmadan, dolamadan tek seferde çekerek yaptığımız işlem. Bakın şu anda ilmeğimi şunu tutuyorum. Batmak istediğim yere batıyorum. İlmeği alttan çektim. Tek seferde bakın burada iki ilmek oluştu. Tekrar tığıma ipi dolayıp tek seferde çekiyorum. Bu normal bildiğimiz klasik sık iğne. Çakma sık iğnede ise, hatta bir tane daha sık iğne göstereyim. İlmeğimiz tek, batıyorum. İçinden geçirdim. İlmeğimiz şimdi çift oldu. Tekrar tığımıza ipi dolayıp tek seferde iki ilmeği birden çekiyorum. Evet, bu sık iğne. Şimdi çakma sık iğnede ise bakın normal sık iğnede ip atmıyordum. Çakma sık iğnede tığıma bir kere ipi doluyorum.
2 ilmek oldu. Yine batmak istediğim yere batıyorum. İlmeğimi alttan çekiyorum. Ne oldu? 3 tane ilmek var burada. Şimdi üçünü birlikte tek seferde çekiyorum. Buna da çakma sık iğne deniyor. Çakma sık iğne sık iğneye göre birazcık daha büyük oluyor. Daha dolgun gösteriyor. Kullanacağınız, yapacağınız modele göre bu tekniği uygulayabilirsiniz. Bir tane daha çakma sık iğne hemen göstereyim. İpimi tığıma doluyorum, batıyorum, ilmek çıkarttım ve üçünü birlikte tek seferde çekiyorum. Evet, bu da normal sık iğne, çakma sık iğnemiz. Normal demeyeyim, çakma sık iğnemiz. Şimdi trabzanları göstermek istiyorum. Onu da şunu da göstereyim. Şimdi çeşit çeşit trabzanımız var. Çeşit çeşit demeyeyim de sayıları. Trabzanın sayısı neye göre değişiyor? İkili trabzan, üçlü trabzan diyoruz mesela. Trabzanda da şöyle şuradan trabzan boyu kadar yaptığınız motifte 2-3 zincir çekebilirsiniz. İpimizi doluyoruz. Batacağımız yere batıyoruz. Alttan ilmeği çekiyoruz. Bak kaç ilmek oldu? 3 ilmek oldu. İkisini bir kere de bir, tekrar geriye kalan 2 tane, onu da bir sonraki seferde çekersek iki defa da çekmiş olduğumuz için bu ikili trabzan. Buna ikili trabzan. Hemen bir tane daha yapalım. İpimizi doladık, battık, ilmeğimizi çıkardık. İkisini bir kere de çektim. Sonra tekrar ikisini bir kere de çekiyorum. Bu ikili trabzan. Şimdi bir de üçlü trabzanı göstereyim. Üçlü trabzan iki farklı şekilde yapabilirsiniz. Ben genelde ilmeği bir kez doluyorum, batıyorum. Bakın 3 ilmek oldu. Bunu 3 defada çekeceğim. İlk önce şu ilk çıkardığım ilmeği çekiyorum. 1. Sonra doladığım ilmeği çekiyorum. 2. Daha sonra da en baştaki ilmeği çekiyorum. 3. 3 defa da çekmiş oldum. Ben bu tekniği daha çok kullanıyorum. Bir tane daha göstereyim. Bir kez doladım. İlmeği çıkardım. Çıkardığımı ilk önce çektim. 1. Sonra doladığımı çektim. 2. Sonra ilk ilmeği çektim. 3. Bu üçlü trabzan. Bunu şu şekilde de yapanlar var. Siz de yapabilirsiniz. Bakın 1, 2 defa doladım. İlmeği 2 defa doladım. Battım. Bir ilmek çıkardım. 4 ilmeğimiz oldu. Şimdi ikişer ikişer çekeceğim bunda da. 1, 2, 3. Bakın. Yine bunu da 3 defa da çıktık. 3 defa da çıktığımız için üçlü trabzan. Hemen bir tane daha göstereyim. 2 tane doladım.
Battık. Bakın. İlk çıkardığım ilmekle doladığım ilmeği birlikte çektim. Bu bir. Sonra yine doladığım ilmeği çektim. Bu iki. Sonra yine başlangıçtaki ilk ilmeğimizi çekiyoruz. Bu da 3. Ben şimdi biraz size görmeniz için geniş geniş yaptım. Siz örerken daha muntazam bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, trabzanlar da bu şekilde. Bunun trabzanın sayısını gittikçe uzatabilirsiniz. Mesela 1, 2, 3 tane doladınız. 1, 2, pardon. 3 tane doladım, battım, ilmek çıkardım, onu bir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu beşli oldu. 5 defa da çektiğim için beşli oldu. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. 3 tane doladım, battım, ikisini birlikte 1, 2, 3, 4 defa da çektim. Bu da dörtlü trabzan oldu. Kaç defa da çekersek trabzanın ismi o şekilde adlandırılıyor genelde. En çok bilinen klasik örgü tekniğinde bunlar böyledir. Bir sonraki videomda yine tığ işi motiflerde bir klasik olan Hanım dilendi, bey beğendi motifini göstereceğim. Bugünlük videomuz bu kadar. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.